Kadın girişimcilerin başarı hikayelerine tanıklık edeceğimiz, kadının gücünün ön plana çıkacağı Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması devam ediyor. Markalaşma ile ön plana çıkmaya aday 7 coğrafi bölgeden yöredeki diğer kadın girişimciler için ilham kaynağı olmayı ve kadın istihdamı ile ön plana çıkmayı amaçlayan sıfır atık ve sürdürülebilirlik projeleriyle farkındalık yaratacak en başarılı üreten kadınları arıyoruz. 3 ana kategori üzerinden derecelendirilecek Üreten Kadınlar Yarışması ödülleri 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sahiplerini bulacak. Halkbank Üreten Kadınlar kategorisi ödülü alt ödül kategorileriyle birlikte KOBİ Üretici Kadın Girişimci kategorisi birincilik ödülü 250.000 TL, ikincilik ödülü 200.000 TL, üçüncülük ödülü 150.000 TL. Mikro Üretici Kadın Girişimci kategorisi birincilik ödülü 200.000 TL, ikincilik ödülü 150.000 TL, üçüncülük ödülü 100.000 TL. Kadın Kooperatifi kategorisi birincilik ödülü 200.000 TL, ikincilik ödülü 150.000 TL, üçüncülük ödülü 100.000 TL. Yarışma genelinde 1.500.000 TL sahiplerini bulacak. Öte yandan Sıfır Atık projesine ürün veya girişimleriyle katkıda bulunan, toplumsal farkındalık yaratan bir kadın girişimci Sıfır Atık özel ödülünün sahibi olacak. Üreten Kadınlar Yarışması sadece bu ödüllerle kalmıyor. Tüm finalistlere Halkbank Üreten Kadınlar Akademisi tarafından kapsamlı girişimcilik eğitimleri verilecek. Yarışmada ödül kazanan tüm katılımcılara 2022 yılı boyunca reklam ve tanıtım amacı için kullanabilecekleri medya iletişim paketi verilecek. Bununla birlikte yarışmada ödül kazanan tüm katılımcılara ticari işletme faaliyetlerine devam ettiği sürece verilecek yaşam boyu bankacılık hizmet paketiyle Halkbank Mobil ve Halkbank İnternet Şubesi'nden yapacağı para transferleriyle kredi kartı ücretsiz olacak ve POS aidatı alınmayacak. Ayrıca yarışmayı kazanan kadın girişimcimize proje kredi paketiyle 1 milyon TL'ye kadar makine ve teçhizat alımı kapsamında finansman desteği sunulacak. Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması. Son başvuru tarihi 12 Şubat. Değerlendirme süreci 14 Şubat 26 Şubat tarihleri arasında. Ödül töreni 8 Mart. Yarışma başvurusu ve ayrıntılı bilgi için halkbank.com.tr sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Halkbank, üreten kadınların yanında.